Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde e, Frankfurt'ta yaşadığımız e, bayrağımızı yere e, çizen ve üzerine para koyan ve üzerine basan arkadaşlara tepkini biliyorsunuz. Frankfurt, Köln, Dortmund, Almanya'nın her yerinde aynı şeyi yapıyorlar. Efendice söylemenize rağmen anlatıyoruz olmuyor, kızıyoruz olmuyor. E, şehir şehir yine aynı şeyleri yapıyorlar. Tercüme ediyoruz, anlatıyoruz olmuyor. Yine yapmışlar. Türk iş, işte Türk iş. Ya selamünaleyküm. Aleyküm selam. Evet. Aleyküm selam biliyorum ama tercüme et kardeşim. Evet. Aleyküm selamı biliyorum. Biz efendiye söylüyoruz evet. bu iş yerde Türk bayrağının resmi yerde olan üzerine para koyamaz. Bak beni deli etmesinler. Efendiye söylüyorum gene. Bir daha köyünde yapmayacaklar. Frankfurt'ta yapmayacaklar. Diğer şehirlerde yapıyorlar. Bizim bayrağımız yerde olamaz. Arkadaşlar ben Gezenkeşe'ye gelip köyde sırf bunun için geldim. Siliyorsunuz belki. Mus

Yeter. yeter. Alo burada. Vek bitir. Halo. Zofort değil, Zofort. Arkadaşlar tepkinizi gösterin. Vek bakın. Vek. Neden bir Alman, bir Alman değil mi? Neden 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 bir Alman değil mi? Benim dayım şehit oldu lan. Bayrak için. Bu Morgan. Ah Morgan. Morgan bir dakika. Okey. Morgan bir dakika. Anne Brifon Danilan. Kain problem. Kain problem. Danilan. Kain problem. Danilan. sen ne diyorsun lan? Bir daha bu bayrak çık. bak. Nasıl o zaman bak. Başka bir şey. Nasıl kriminal? Sen neredesin? Türk'sün. Türkçün. Buna ne diyorsun Sen bayrağın yerde üstüne para konuyor. Ne diyorsun diyorsun lan? Herkes Türk bayrağı herkesin bayrağı mı? Onlar sesini çıkar, çıkar. bak kaçtı. Işte ben size deli oluyorum böyle. Sen yerde olsan olur olur diyorsun sen. Varımın öyle mi? Ya işte Bunları anlatamıyoruz. Anlatamıyorum. Yerde olsan olur diyor ya böyle bir şey. Gececi mi üslüdün mü? Daha da keş. Burger'den burger'den. Sen de mi söyledin? Yeriye burada sen görevlisin ya. Buralarda burger. Ay mod hack on.

Okay. Okay. sor bakalım alman bayrağının ne yok tamam hadi hangi kalırsa yapma yere koydurmuyorum. Allah Allah. Allah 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 Allah. Ben. Polis mi geliyor? Gelsin ben kendi polisi çağırmıyorum. Bir teşkili Azerbaycanlı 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 Kardeş kardeş. Azab ya sana göre ne? da Sen sen nesin lan burada? Ağustos sen nesin? İstediğin bayrağı çizebilirsin buraya. Du weg machen noi. Du jetzt du du zusammen flex. Albayra yer doldur. da demiyorlar. da o kadar liderler arasında bayrağını yere koydurmuyor o da alıp alınır tepik koyuyor anladın mı bas lan bas lan bas lan polisler bas evet <laughs> arkadaşlar Alman polisi bizim umrumuzda değil diyor sanat diyorlar ee biz de bayrağımızı çizdirmeyeceğimizi söyledik lütfen siz de tepkinizi koyun benim cumhurbaşkanım da aslan gibi o kadar liderin orada ee, dünya liderin dünya lideri olduğunu gösterdi. Arkadaşlar benim tepkim bayrak sevgim kimse ölçemez. Ee, benim iki tane dayım var. Birisi nerede biliyor musunuz? Birisi cennette şehir. Diğer dayım nerede biliyor musunuz? Gebze'de, Molla fenerinde. 30 <laughs> yıldır esnaf gökyüzünde dalgalanan bayrağımız var bizim. O bir ay iki ayda bir yıpranır, yırtılır. 30 yıldır o yıpranan bayrakları yıkar. Dayım Mehmet Kurtoğlu yıkar. Ütüler ve dolamında saklar. 30 yıldır o bayraklar biz yırtılan bayrağı bile çöpe atıyoruz. O bayrak için o bayrakta benim şehit dayımın kanı da var. Ee, bizim şehitlerimizin kanı da var. Lütfen tepkinizi koyun. Her şehirde. Bayrağımız yerde olamaz. Burası köy. Kalktım Gezden Kirşen'den geldim. Frankfurt'ta da yatıyorlar. Diğer şehirlerde. Tepkinizi koyun. Lütfen. Bizim şehitlerin kanıyla boyanmıştır bayrağımız. O kadar. Başka uzatmaya da gerek yok.